Değerli çalışanlar ve işverenler, bugün sizlere işverenin maaş zammı yapma zorunluluğu olup olmadığı hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle bilinmelidir ki Türkiye'de yürürlükte olan dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu işverene her yıl düzenli olarak maaş zammı yapma zorunluluğu getirmemektedir. Ancak bazı durumlarda işverenin zam yapması gerektiğini de unutmamak gerekir. Öncelikle iş sözleşmeleri ve toplu iş sözleşmeleri bu konuda belirleyici unsurlardır. Eğer işçiyle yapılan bireysel sözleşmede veya sendika aracılığıyla yapılan toplu iş sözleşmesinde belirli periyotlarla maaş artışı öngörülmüşse işveren bu yükümlülüğe uymak zorundadır. Bir diğer önemli husus ise asgari ücret düzenlemeleridir. Çalışanlarınızdan asgari ücretle çalışanlar varsa devlet tarafından belirlenen asgari ücret yükseldiğinde asgari ücretle çalışanların maaşları da buna paralel olarak arttırılmalıdır. İşverenler bu değişikliği uygulamakla yükümlüdür. Bunun yanı sıra iş yerinde eşitlik ilkesi göz ardı edilmemelidir. İşverenlerin çalışanlar arasında haksızlık yapmaması, eşit şartlarda çalışanlara eşit muamele göstermesi gerekmektedir. Keyfi olarak bazı çalışanlara zam yapıp diğerlerine bundan mahrum bırakmak iş hukukuna aykırı durumlardır. Öte yandan ekonomik koşullar ve piyasa dinamikleri de maaş artışlarını etkileyen faktörlerdendir. Çalışanların alım gücünü koruyabilmek ve iş motivasyonunu arttırmak adına birçok işveren enflasyon oranına veya piyasa koşullarına göre maaş artışı yapmayı tercih etmektedir. Aksi durumda zaten çalışanların motivasyonu bozulacağı için farklı iş arayışlarına girecek. Sonuç olarak yasalar işverene her yıl zorunlu bir maaş artışı yapma yükümlülüğü getirmese de çalışan haklarını koruyan sözleşmeler, ekonomik şartlar ve iş yeri politikaları bu konuda belirleyici olmaktadır. Çalışanlar işverenleriyle açık iletişim kurarak maaş artışları hakkında bilgi alabilirler ve gerektiğinde de hukuki yollara başvurabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.